En Hamarat Benim de puanlamayla karşınızdayız sayın seyirciler. Hanımlar beyler buyurun puanlarınızı verin. Bakalım büyük finale son bir gün kala Ayşe Hanım toplam kaç puan alacak? Evet, herkes puanını verdiğine göre Yağmur açıkla kaç puan verdi?
Açmadan da söyleyebilirdim zaten. 2. Evet.
2 verdim.
Teşekkür ediyorum. Niye teşekkür ediyorum biliyor musun? Sana verdiğim için sen de bana aynısını verdin.
Yo, ondan değil yani.
Evet evet. Ben bir şey söyleyeyim mi? Buraya geldiğiniz zamandan beri ben dedim ki kesinlikle bunu yapacak.
O yüzden vermedim.
Emindim bak gerçekten. Dün çünkü ben size bir şey söyleyeyim mi?
Yemeklerinizi beğenseydim verirdim.
Dün sen,
Emin olun Alper Bey'e nasıl adaletli davrandıysam size de aynı şekilde davranırdım ve güzel bir puan verirdim.
dün çok, hayır.
Ama beğenmedim gerçekten.
Kesinlikle yani ben size hiçbir şey demiyorum ama ben size ne diyorum?
Beğenmedim. Masanızın dışında başka bir şey beğenmedim.
Ben size ne diyorum? Siz bana niye kahve sunumumu beğenmediniz?
O ilk, onu da beğendim. Onların dışında başka bir şey değil yani.
Tabii. Siz Alper Bey'e verdiğinizde masa düzenine verdiniz. Yok işte tatlısı.
Tatlısına da verdim. Onun tatlısını çok beğendim ama. Ben onun beğendiğim için adaletli davrandım.
Ha, evet 3 verdiniz. 3 verdiniz.
Tatlısına 3 verdim.
Masamı beğendiniz.
Masasına da verdim.
Benim çay vermedim de sunum yaptım size.
Ama ben size
Onu da beğenmediniz.
masanıza verdim diyorum ya size. Beğenseydim.
Sadece masaya mı 2 verdiniz?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Keşke onu da vermeseydin ama bekliyordum yani. Kısasa kısas yapacağını biliyordum.
Ellerinize sağlık tekrar.
Evet Büşra Hanım buyurun açıklayın puanınızı.
2.
Evet, hiç yanılmıyorum. Gerçekten yanılmıyorum. Çünkü emindim ya. Kesinlikle emindim.
Ama şöyle düşünün.
Dur bakalım.
Mesela hani benim yarın günüm ya, yüksek de verebilirdim. Ben bunu hak ettiğiniz için bunu verdim.
Bunu hak ettim.
Yani.
Orası 4'ü hak etti, ben bunu hak ettim. Öyle mi? Biberin üstünde kabuğu var.
Ben bir şey söyleyeyim bak. Hayır bak.
Ona hata olmadı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Benim, buyurun.
Bak burası hani yemek programı ya.
Evet.
Ben onun karakterine vermiyorum maalesef.
Evet, misafirperverdi.
Evet üzgünüm bana öyle davrandığı için.
Evet.
Ama ben yemeklerine veriyorum.
Siz şimdi hata yaptığınızı anlıyor musunuz?
Yo hayır, ben verdiğim puan.
Ve hala peki tamam. Teşekkür ediyorum.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Afiyet olsun tekrardan.
Evet. Alper Bey siz çevirin puanınızı.
Ayşe Hanım'a puanım.
2. Evet biliyorum.
Evet son puan Yadigar Hanım'dan.
Bana 1 verdi, size 2 verdi.
Biliyorum yani. O da mecbur kaldığı için 2'yi verdi.
Ben de 2 veriyorum.
Teşekkür ederim.
Siz ana yemeği de yediniz bu
Ben yedim
Evet.
arada.
birer puandan.
Ana yemek 2 puan.
Evet, bir de şey 2.
Heh.
Hı hı.
Ana yemek de bir puan.
Ana yemekte şey yedim. Bir onu bir de tatlınızı yedim işte.
Tamam.
O kadar.
Yani düzenidir,
Evet.
2 puan.
servisimdir, kahve servisimdir.
Yani o ortadakini falan zaten ben
Kahve servisiniz güzel miydi?
Peki tamam.
beğenmedim. Hı hı.
Çirkin miydi benim sunumum?
Hayır, hayır yanlış geldi ya.
Sunumum, yani sunuma baktınız mı?
Ya zaten şey baştan ben
Sunum güzel demiştim, evet.
Neyse.
davet masası olmadığını söyleyerek girdim zaten.
Teşekkür ederim.
Yani hani onlara da girmek istemiyorum artık bu saatten.
Evet, Ayşe Hanım arkadaşlarından toplamda 8 puan aldı. Eline koluna sağlık Ayşe abla. Her şey için teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Misafirperverliğin de çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Mutfakta da elinden geleni yaptın.
Ben bugün çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim.
Sizinle birlikte olduğum için çok mutluyum.
Eline koluna sağlık her şey için. Evet, puanlar biraz yorumlar moralini bozdu. Açıkçası emeği...
Yo, ben bekliyordum. Hiç moralim bozulmadı. Adım gibi hepsinden bekliyordum. Gerçekten bekliyordum.
Peki bakalım Büşra yarın neler bekliyor?
Hiç yanıltmadınız yani. Evet.
Evet Büşra, hazır mısın?
Hazırım.
Masanın sessizisin. Bazıları seni yapamaz gördü, yaşı genç gördü. Yarın marifetini hem arkadaşların hem tüm Türkiye'ye göstereceksin.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım masanda 20.000 TL'nin sahibi kim olacak? Ben de çok merak ediyorum. Aynı saatte görüşmek dileğiyle. Şimdi Ayşe ablaya puan vermek üzere gidiyorum. Hayırlı akşamlar hepinize. Yarın görüşürüz.
Hayırlı akşamlar. Her yemeğimin arkasındayım. Bütün yemeklerim de çok güzel oldu. Hepsinin de arkasındayım.
Ayşe Hanım'ın eline koluna sağlık. Evi gayet tertipli, düzenli ve temizdi. Çekmecenin arkası kalmış olabilir. Bugün ben bile zor çıkarttım o çekmeceyi. O yüzden hak verdim. Banyosu da pırıl pırıldı. Yemek konusunda evet, hamaratlık açısından biraz zayıf bir menü seçmişti. Ama tatlısının lezzeti yerindeydi. Ana yemeği maalesef ki tavukları çok küçük olduğu için içinde seçilemiyordu. Çorbasını ben beğendim. Eline koluna sağlık. Ama bir tık daha ağır bir menü beklerdim kendisinden. Çünkü iddialı bir yarışmacımızdı. Ben de menünün ağırlığından dolayı kendisinden ümitliydim. Şimdi temizliğine ve hamaratlığına puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.